Selam arkadaşlar, bugün gün boyunca sadece ve sadece matchalı ürünlerle besleneceğiz.
Matcha yapacağız.
Ops, bunlar da ürünlerimiz, Japonya'dan getirdim. Şimdi ürünleri gün içerisinde hem göstereceğim hem de birlikte tadına bakacağız. Matcha Japonya kökenli bir yeşil çay aslında. Çok da faydalı bir yeşil çay. Aslında yeşil giyinsem güzel olurmuş ya. Bakın bunu da e, Japonya'dan aldım kafamdakini. Önceden bandana takmayı çok severdim. Bayağıdır takmıyordum. Ben bir üstüme yeşil bir şey giyip geleceğim. Heh, şöyle daha güzel oldu. Uyumlu oldum matcha konseptiyle. Şimdi oldu. Bir şey eksik diyordum ben de. Bu arada Japonya'dan tabii ki sadece matchalı ürünler getirmedim. Bir poşet, iki poşet hatta abur cubur toplayıp getirdim. Bir valizimi full yiyecekle doldurmuştum gelmeden önce. Bir sonraki videolarda da annemle onların tadımını yapacağız. Böyle Japonya'da markete giriyorsunuz ya. Yani kültür çok farklı. Her şey bizden o kadar farklı ki ürünleri. O yüzden her şey benim dikkatimi çekiyor. Ben bir de böyle farklı şeyler denemeyi çok sevdiğim için böyle insan ona mı bakayım, ona mı bakayım şaşırıyor her gördüğü şeyde. Ve benim hepsini alasım geldi ve bir hafta boyunca o kadar çok şey, o kadar çok abur cubur yedim ki size anlatamam. Bir de Japonya'dan böyle çok önerilen kozmetik markaları falan vardı. İşte yüz maskesi, saç maskesi vardı. Onları da getirdim. Gün içinde onları da gösteririm size neler aldım diye. Belki siz de giderseniz tavsiye olsun benden. Tabii daha denemedim. Yani ben tavsiyeler üzerine aldım. Siz de alırsınız diye düşündüm. Her giden hemen hemen aynı şeyleri aldı zaten. Şimdi annemi bekliyorum gelsin. Şuradan birkaç ürün tadalım, kahvaltımızı yapalım. Şimdi bu çay var. Bu çayı e, orada gezinirken bir abi denetmişti. Yani böyle ufak ufak koyup koyup denetiyordu. Şeftalili matcha çayı. Yani bundan daha güzel çok az şey içmiş olabilirim. Çok beğendim. Şimdi anneme de deneteceğim. Bunu önce bir e, yapayım. İster sıcak suya, ister soğuk suya atıp yapabiliyorsunuz. Şimdi böyle kahvaltıda sıcak suyla bunu karıştırıp geleceğim. Bakalım annemin tepkisi ne olacak? Onu da çok merak ediyorum. Ben bayıldım çünkü. Hatta pişman oldum. Dedim ki bundan neden bir tane aldım? Al işte birkaç tane. Ne olacak ki yani? Anneme bu çayı deneteceğim. Ben denediğim için onun ilk tepkilerini merak ediyorum.
Biz daha önce bu tarz bir şey içmedik değil mi?
Yok, içmedik. Matcha'nın faydalarını okuyayım. Matcha antioksidan açısından çok zenginmiş. Metabolizmayı hızlandırıp yağ yakımını destekliyormuş. Sakinleştirici etkisi varmış. Kafein içerir ancak kahveye göre daha dengeli bir enerji verir diyor. Şimdi matcha'nın böyle orijinal matcha parlak yeşil tonda olması lazımmış ve tadının bazı matchalar çok acıdır, içilmez. O çoğu kişinin de sevmediği matchalar o matcha bence. Ee, onlar hani gerçek matcha değildir gibi bir şey söylüyor.
Kına tozu gibi gözüküyor.
Evet, tadına da hatta herkes ey kına gibi falan diyorlar <laughs> ve şey yapmıyorlar ama gerçekten bazı içtiğim yerlerde öyle.
Hmm.
Ama Japonya'da içtiklerimde vallahi hiç öyle acı bir tat almadım. Yine de tabii sevmeyen sevmiyor matcha'yı. Ben seviyorum.
Kız bu tatlı ya. Matcha içiyormuşsun gibi değil ki, başka bir içecek içiyormuşsun gibi.
Evet evet. Rengi böyle. Parlak yeşil işte, değil mi? Sütle içilebiliyor. İşte bir şeylerin içine matcha'yı ekleyebilirsin. Tatlılara, keklere, pastalara. Ya da çay olarak içebilirsin.
Hmm, şey olarak da mantıklıymış. Pudinglere, mudinglere falan da katabiliriz o zaman. Hani şey o.
Orada her şeyde, bir sürü şeyde maçalı var. Böyle hamur işi, işlerinde var matcha.
Hı hı.
Dondurmalarda maçalı dondurma çok popüler. Bu bayağı iyi. Bu yani matcha sevmiyorum diyen bile bunu içer. Çünkü öyle yoğun bir matcha tadından ziyade şeftali tadı var. Çok güzel bir şey. Kokusu bile çok güzel.
Ya hiç bilmeyen birisine ver bunu. Hani bunun ne olduğunu anlamaz zaten.
Çayımızın yanında şöyle maçalı bir sandviç gibi bir şey var. Bunu deneyelim. İçinde de bir dolgu var. Sanırım kırmızı fasulyeden yapılan bir dolgudur diye tahmin ediyorum. Hmm. İşte böyle. İçinde de yine maçalı bir krema var.
Dışı da şey, ıspanaklı gibi.
Hı hı. Kırmızı fasulye o.
Fasulyeden pasta yapmıştık ya.
Evet. Çok popüler onlarda. Mochilerin içinde falan da zaten kırmızı fasulye dolgusu var.
Gayet güzel. Kırmızı bu ama ya. Kırmızı.
Tatlı bir de hani tatlandırıyorlar onu şekerle mekerle öyle kullanıyorlar. Ben sevdim ya ama çoğu kişi sevmedi bizim ekipten de.
Allah Allah.
Hafif bir matcha acılığı var.
Evet. Şimdi onu diyecektim. Direkt şuna bakayım. Bundan mı geliyor? Şu hamurundan mı geliyor diye.
İçinde çünkü şöyle bir matcha kreması var. Ondan mı acılık geliyor? Hamurdan mı?
Bundan geliyor. Hamurdan değil.
Hmm.
Bunun şey yok. Düz düz ekmek.
Ekmeğinde çok anlaşılmıyor bir şey.
Bundan biz de bir poğaçanın içine falan katalım da bir deneyelim bakalım.
Bunun içindeki kremada o matcha acılığı, işte insanların sevmediği o acılık var.
Hı hı.
Üstündeki şey biraz bastırıyor. Fasulye de şeker olduğu için ikisini birlikte yiyince biraz bastırıyor ama o ağızda acı tat bırakıyor.
Şu tat. Hı hı.
Yani herkesin seveceği bir şey değil.
Bunu evet. Ya bunu ben de yemeyebilirim. Sadece şöyle.
Aynen.
Ha, demek yani düz maçası tadı daha yoğun ve acımtırak bir tat bırakıyor ağızda.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir ekmek var. Bunu da deneyelim. Bunlar kahvaltı eder zaten. Şimdi bu da böyle gözüküyor. Bu da sanırım buharda pişen ekmeklerden.
Öyle öyle gözüküyor.
Değil mi?
Hı.
Şöyle bakalım bunun içinde mi? Hmm. Evet. Bunun da içinde şöyle bir krema var. Bu da değişik bir krema.
Ben de.
Yapısı da daha farklı. Köpük köpük gibi.
Ekmek bildiğimiz ekmek işte. Mayalı hamur.
Aynen, ekmek buharda pişmiş.
Bu buharda pişmiş.
Köpük köpük bir şey. Bu tatlı mesela. Bunu kremayla falan yapmışlar herhalde.
Hı hı. Buna çok az koymuşlar bence. Bunda da yağ yoğunluğu var.
Kremayı çırpıp içine böyle matcha eklemişler gibi düşündüm.
Hı hı. Daha lezzetli.
Evet, acılık yok ya.
Hı hı.
Daha hafif. Güzel, beğendim. Ben doydum. Benim kahvaltım bu kadar. <laughs>
Ben de doydum sayende. <laughs>
<laughs> Diğer öğünlerimde görüşürüz. Ben bunları kahvaltı niyetine yedim ama o kadar tatlıydı ki hepsi içim bayıldı. Zaten çay da kendi başına direkt tatlıydı. İçine şeker eklemeden bir tatlılığı var o çayın. İçim bayıldı, böyle biraz su içtim, kendime anca geldim. Deneyeceğim diğer şeylerin de çoğu tatlı olsun. Bugünlük idare edeceğiz maçalı şeyler denemek için. Şimdi yeni bir denemeye geçmeden önce size Japonya'dan aldığım bazı ürünleri göstermek istiyorum. Her giden bu pirinç maskesinden aldı zaten bizim ekipte. Çünkü Instagram'daki falan böyle öneri yapan kanallar hep bunu önermişti. Japonya'ya giderseniz mutlaka alın diye. Ben bir de bunun kremini aldım. Aynı markanın, dedim bu iyiyse bu da iyidir herhalde diye düşündüm. Henüz denemedim. Hatta bundan dört beş tane aldım. Çevreme, arkadaşlarıma falan dağıtmak için hediyelik. Oraya kadar gittik. Boş dönmemek lazım. Ve bu saç maskesi. Bunu da Instagram'da, TikTok'ta çok fazla övüyorlar. Şuna bakın, çok tatlı bir peluş. Bunu kuzenim istemişti ben gitmeden önce. Dedi peluş oyuncak getir bana Totoro'nun. Böyle bakınıyorum girdiğim her mağazada falan. Birkaç yerde e, denk geldi. Pardon, denk gelmedi. Şeyde denk geldi. Otomatlar var ya, oyuncak otomatları. Oradan kazanmaya çalıştım ama onu kazanamadım. Vermedi tabii ki. Sonra bir yerde gezinirken bunu gördüm kapının önünde. Dedim ki şöyle bir dolanıp geleyim alayım. Bir geldim, bunları toplamaya başlamışlar kapının önünden. Ben koştur koştur adamın peşinden gittim. Durun kapatmayın falan, almak istiyorum diye. Orada çok güzel Stüdyo Ghibli'nin böyle animelerden işte çantalar mı dersiniz, tabaklar, termoslar, anahtarlıklar, çok güzel şeyler vardı. Ama son kapanışta sadece bunu alıp çıktım hızlıca. Sonra zaten bir sürü anahtarlık falan aldık da bunu da şeyden almıştım. Böyle bir yer var, bir park. Her yerinde geyikler var. Bir sürü geyik var. Ve onları alıştırmışlar. İnsanlar besliyor zaten. Gidip oradan işte kurabiye gibi şeyler var. Onlardan alıp besleyebiliyorsunuz. Yine videolarını şuraya koyarım. Önce selam veriyorlar böyle başlarıyla. Ondan sonra işte kurabiyeyi veriyorsun ve geyikler de işte selam veriyor. Güya selam veren geyikler. Ama çok tatlılar. Sonra bir de şöyle su bazlı bir güneş kremi aldım. Vallahi güzel diyorlar, bilmiyorum, deneyip göreceğiz. Yani çok beğenirsem de ne yapacağız? Bir daha alamam. Yapacak bir şey yok. <laughs> Umarım çok da beğenmem. Japonya çok güzel bir yer. Çok huzurlu, çok temiz. Gerçekten her yeri çok temiz. Böyle bütün tuvaletleri falan ısıtmalı zaten. Ona da çok alışmışım. İnsan bir haftada, insan her şeye çok kolay alışabiliyor. Özellikle rahata tabii ki daha kolay alışıyoruz. Hadi deneyelim.
Ben önce şunu merak ettim ya.
Hı.
Bu maka Makedanya.
Makademia fındığı diye bir şey. Bu böyle. Dışında maçalı çikolata kaplı.
Maçalı çikolata. Her şeyleri. İşte Dubai çikolatası gibi bu da maçalı şey.
<laughs>
<laughs> Bu da oraya özgü.
Evet, onların maçalı şeyi.
Bu peki şey maça direkt bu Japonlara özgü bir şey miydi?
Aynen, Japonların şeyi geleneksel.
Ha bu filmlerde falan gördüğümüz o şeyler hep bu muydu acaba? Hani böyle içiyorlar orada çay seansları bilmem neleri var ya.
Bilmiyorum. Çay seremonilerinde olmuştur herhalde. <gasps> Nasıl yapmışlar, şuna bak. Ay gitti.
Hmm.
Bence güzel. Hafif bir acılığı var yine. Matcha acılığı.
Hmm. Evet. Allah Allah. Ama şey olarak güzel. Yenir yani.
Yani beyaz çikolatayı mı böyle matcha ile şey yapmışlar?
Bence öyle yapmışlar çünkü şey yoğun böyle şey geliyor.
Yağlı değil mi?
O beyaz çikolatanın şeysi geliyor buram buram. Ben de bunda mesela matcha acılığını değil ama onu şey yapmadım.
Yağlı olmasını mı sevmedim? Evet, beyaz çikolata zaten normalde de daha yağlı oluyor ya.
Beyaz çikolatayı çok sevmediğim için yani.
Kapatamadım. <laughs> Sırada şöyle bir ürünümüz var. Buharda pişirilmiş yine o ekmek gibi. İçindeki dolgusu ama bayağı yoğun görünüyor fotoğrafta.
Ama altı bunun çok pişmiş. Nasıl yani buharda yapılmış?
Bilemem.
Altı sanki tekrar hani böyle bir şeyde pişmiş gibi.
Bilemiyorum o kadar detayını.
Aç bakalım.
İçinde bayağı yoğun bir dolgusu var.
Hmm, bu
Biraz yapış yapış bir şey gibi.
bir şey gibi de hani biz yapmıştık ya mochi, mochi, mochiye benzettim.
Mochi gibi mi bu? Ama mochi değil bu.
Değil de
Yani pek yoğun bir tadı da yok. Bayağı hafif.
tabii ben böyle tek başına yedim ya. Böyle hiçbir şeye benzetemedim.
Tabii dış kısmı da bir şey.
Ama içiyle beraber yiyince güzel hafif böyle geçiştirmelik, atıştırmalık gibi bir şey olur.
Aynen bak bunda o kadar acılık yok.
Hı hı.
Evet, alır mıyım tekrar? Almazdım. Biraz mochi gibi ama mochi de değil. Bu arada ben mochiyi çok sevdim ya. Orada da yerinde yedim ve çok beğendim. Ve içine bir tane çilek koyuyorlardı. Zaten videolarda paylaşmıştım. Shortslardan bakabilirsiniz Japonya'da yediklerimi. Onlarda meyve <clears throat> çok önemliymiş. Kavun çok pahalı. Bir tane şu kadarcık kavunun fiyatına baktım. Bin küsür liraydı. Bak şu kadarcık bir kavun. Onlar bir eve ziyarete gideceklerinde falan kavun alıp falan götürürlermiş ya da işte meyve alıp götürürlermiş. O kadar değerli bir şey hani. Bir de lüks türleri varmış bak kavunun.
Ha cinsleri.
Aynen, cinsine göre de değişiyor. Pahalı olmasının başlıca nedenleri kusursuz yetiştirme standartları diyor. Japon çiftçiler kavunları mükemmel tat, şeker oranı ve görünüm için titizlikle yetiştirir. Her meyve elle kontrol edilir. Hatta bazıları şapka takılarak güneş yanığından korunur.
Aa,
Çileğin dışını maçalı çikolatayla kaplamışlar. İçinde de beş tane var.
bunlar hep şey şey kokuyor ya. Nedir ona da? Hep beyaz çikolata kokuyor bunlar aslında.
E tabi beyaz çikolatayı maçayla muhtemelen karıştırdılar.
Hı hı. Hmm,
Çilek de çıtır çıtır. Çok lezzetli olmuş. Bayağı güzelmiş. Çileğin tadı çok güzel geliyor. Çikolatayla da birleşince müthiş bir ikili.
güzel olmuş. Evet.
Böyle farklı farklı yerlerden maçalar aldım.
Tuzlu muzlu bir şey yok mu?
Tuzlu yok ya.
Varsa ağzım bir şey yapsın benim.
Hep tatlıymış aldıklarım.
Hmm.
Ama yoktu galiba. Olsaydı alırdım. Maçalı ne gördüysem çünkü sepete attım da. Mesela şu iki maça farklı. Farklı yerlerden aldım. Yani şunu denemedim de şunun tadı da farklı mesela.
Hmm.
Şeftali gibi bu da aromatik bir tadı vardı. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama. O kadar çok şey denedik ki. Bunu da yine böyle tapınakta gezerken bir satıcı vardı. O denettiriyordu. Orada hoşuma gitti de aldım.
Paket.
Hatta bir tane daha denedim. Kadın bana şey yaptı. Hani ben bunu da deneyeceğim diye şey yaptım. Dedi ki o çok tuzludur falan dedi. Olsun dedim, bir deneyeyim. Bir yudum aldım ama bir de böyle şey aklıma geldikçe
<laughs> Sana söylemiş kadın.
Kadın sana söyle.
Kadın kaç kere uyardı. Olsun dedim ya, deneyeceğim falan yaptım ben böyle. Çok kötüydü. Bayağı tuzlu su. Gerçekten bol tuzlu bir su içiyorlarmış gibi.
Onu ne yapıyorlarmış öyle?
Vardır muhtemelen onun da bir şeyi ama ıı, o içilecek gibi değildi.
Hmm. Sorsaydın bunu niye niye bunu böyle madem içilecek gibi değil niye bunu şey yapıyor? Yani bilen hani şey yapıyor demek ki.
Hatta ben yaptım falan, kadın güldü bana bayağı bir.
Ben sana demiştim demiştir yani. <laughs> Ben kapatayım bunu.
<laughs> Düğüne hazırlık. Yaza düğün var ya, bizim abimin düğünü var.
Normalde de severiz zaten de. <laughs> Bugün öyle açtım o denk geldi.
<laughs> Şimdi ben Japonya'ya turla gittim ya. Orada e, turda böyle bir etkinlik yapıyorlarmış her gittiklerinde. İlk gün böyle hepimizin isimlerini yazmışlar. Hepimiz rastgele işte isim çektik oradan. O bizim artık gizli arkadaşımızdı. Dedi ki işte turu düzenleyen kişi. Herkes dedi ki gizli arkadaşına böyle ara ara ufak ufak hediyeler alıp verecek. Ama kimse hediyenin kimden geldiğini bilmeyecek. Mesela işte diyelim bana birisi çıktı. Ben direkt gidip kendi hediyemi ona vermeyeceğim de işte arkadaşımdan doğru yollayacağım falan.
Allah Allah.
Aynen. Tur sonunda havalimanında açıklandı kimin kimin gizli arkadaşı olduğu. Çok tatlı bir etkinlikti bence. Ben üç farklı hediye aldım gizli arkadaşıma. Anahtarlık aldım. Bir tane dekoratif bir şey aldım. Bir de Japonya işte bir şeyler yazan çorap aldım. <laughs> Çok beğendi üçünü de. Benim gizli arkadaşım da bana şöyle bir kutu. Bunun içinde de matcha çayı var. <laughs> Böyle bir şey almış. Bir de bir tane magnet almış. Asmıştım hatta oraya. Bir de böyle üzerinde sumoların olduğu bir magnet almış. Çok tatlı bir aktivite. Aslında böyle şey oluyor insan. Önce hani tanımıyorsun sonuçta karşındakini ve ne alman gerektiğini bilmiyorsun ama zaten hediyelik hani ufak ufak bir şeyler alıyorsun. Çok güzel, çok eğlenceli bir şeydi. Böyle herkes merak ediyor. Benim gizli arkadaşım kim acaba? Ben mesela anlamadım bana hediyelerin kimden geldiğini. Şimdi bir tane yerden Fuji Dağı'nın oraya gitmiştik. Fuji Dağı'nı asla göremedik. Üç kere falan görme şansımız vardı. Hiçbirini de göremedik. O aylarda çok görünmüyormuş zaten. Sis çöküyor. Orada yerel bir rehber vardı. Sekiz kere gittim dedi. İkisinde mi üçünde mi ne görebilmiş anca.
Hmm.
Zormuş. Keşke görseydik. Şimdi buna sıcak su koyunca şuraların renklenmesi lazım. Böyle eskiden bardaklar vardı ya, fotoğrafımızı yapardık.
Aa, evet.
Oldu mu kız?
Evet.
Aa, hemen renkleniyor. Ay, şuna bakın.
Hmm, yukarı doğru da çıkıyor renkleri.
Otelde ufak bir denemiştim ben de. Demek ki su yeterince sıcak gelmemiş. Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Ne güzel bir manzara çıktı bak ortaya şey.
<laughs> E, içim dışım matcha oldu. Ve karnım da aç. Yani bu matchalı şeyler hep tatlı olduğu için şimdi onu araştırıyordum. Matchayla tuzlu bir şeyler yapılmıyor mu diye. Ama hep bir şekilde o, e, hamurların, poğaça gibi şeylerin içinde bile hep tatlı şeyler var. O yüzden biraz içim bayıldı. Bugünü tamamlayabilir miyim bilemiyorum. Gün sonunda bir şey yiyebilirim yani. Size söz veremiyorum. Şöyle matchadan aldım. French press'e koyuyorum. Çünkü French press'te çok güzel süt köpürtülüyor. Böyle köpürtüyorum. Bu şekilde gerçekten süt o kadar güzel köpürüyor ki. Yaz geliyor şimdi. Benim soğuk tarifler, kahve tarifleri başlar. Hop. Kalanını da diğer bardağa ekleyeceğim. Matcha lattelerimiz hazır. Hadi tadalım. Güzel ya. Ben yazın falan bunu soğuk soğuk yapıp içerim yani. Vallahi bence bayağı iyi. Hafif böyle o acı acı tat yok. Kına gibi tat diyorlar ya, o tat yok bunda. Matchalı brownie almışım. Yemyeşil, dışı da çikolatalı. Hmm, içinde çikolata parçaları da var. Bak bayağı lezzetli bu. Bu yeşil kısmı böyle kek gibi. Tabii brownie diyemem ben buna. Ama matchalı, çikolatalı bir kek gibi. Bu bayağı lezzetli. Bu da böyle önceki yediklerimize benziyor sanki ama bakalım. Hmm, tabii ki dolgusuz olur mu? Aa, bunda bir de bir şeylerin tanesi var. Bir meyve mi acaba bu? Ne kız bu? Fasulye ya. Bir meyve sandım ama içinde kırmızı fasulyeler var. Bunun iç dolgusu da yine kırmızı fasulyeden tatlı bir şey. Aynı orada yediğim mochilerin içindeki dolguya benziyor. Alıştım ben buna ya. Belki kırmızı fasulye olduğunu bilmesem tadını tahmin edemeyebilirdim. Şu pokilerden almıştım. Bu pokiler de çok popüler orada. Yani bir sürü farklı çeşidi var. Bunun vanilyalısını arkadaşım daha önce getirmişti ve ben bayılmıştım. Çok lezzetliydi. Şöyle paketin içinden iki paket daha çıktı. Şöyle makyaj ürünü gösterir gibi yapayım. Bunun vanilyalısı mükemmel. Ondan daha aldım hatta. Matchalısı da güzelmiş. Öyle çok matcha olduğu anlaşılmıyor açıkçası. Ne olmuş?
Şimdi nikah sonrası herhalde böyle kalbim küp küp atıyor bak, yemin ederim. <laughs> Çok heyecanlandım. Şey, e, Ayşe bana mesaj atmış. Anne ne yapıyorsun, geldin mi diye. Ben inanamadım. Bir daha baktım.
Oha!
Bir daha baktım şey mesaja. Ay vallahi var ya şu an şey kalbim böyle sanki şey hiç anne lafını duymamışım gibi böyle. <laughs> Kalbim güp güp atıyor.
Vay be, bizim dediklerimize güp güp atmıyor anne dediklerimize. <laughs>
<laughs> Ay şey, hayır atmaz olur mu da şey yani Ayşe'den hani hemen beklemiyordum bu kadar çabuk anne demiş olabileceğini. O beni çok mutlu etti. <laughs> Hani ağlamamak için kendimi zor tutuyorum desem yeridir yani.
Mutlu oldun. Vay be, bu kadar mutlu eden bir şey mi?
Çok mutlu oldum ya. Tabii ki de mutlu eden bir şey. Allah size de göstersin. Yani hani kendin doğurmuyorsun falan ama yani demek ki Hani anne dedirtebilecek miyim? Bir gün hani o ben hiçbir zaman için şey böyle hani zorlamak istemem. Ha, istiyorsa söylesin. Yok ben hani onun kaynanasıyım, bana anne diyecek deme gibi bir şeyim, lüksüm yok.
Kaynana mı oldun sen?
Olduk ya.
Resmi olarak kaynana artık.
<laughs> Resmi olarak kaynana, resmi olarak da anne oldum bak. <laughs> Yani şey zaten anneydim de.
<laughs>
Yani bir kızım daha oldu. Hani
Bence o da mesajda atlatmak için yapmış gibi. Mesajda alıştırayım da sonra da söylerim.
ya yavaş yavaş ya direkt bakayım. <laughs> Çok heyecanlandım ama yemin ederim.
<laughs>
Ay böyle hiç ilk defa bir birinin bana anne demiş olabileceğini düşün yani. Ay dur, o kadar heyecanlıyım ki bu cümleleri bile toparlayamıyorum.
Bu kadar hoşuna gideceğini bilse daha önce söylerdi ya. <laughs>
<laughs> Ya. Bak şu, şu an benimle dalga geçiyorsun ama bu duyguya Allah ömür verir bir gün.
Kaynana olunca anlarsın. <laughs>
<laughs> Aynen. Ay, bu, bak kalbim şey oldu. İnan olsun böyle saçma saçma bir şekilde. Neyse.
Sakuralı ve maçalı bir kurabiyemiz var. Ay kırılmış.
Benimki de kırıldı.
Aa, ay çok güzel kokuyor.
İki tane zannediyordum. İki tane mi bu?
Yok, bir tanesi yapışık.
Ha, yapışıkmış. Hmm. He.
Çok güzel kokuyor. Şöyle bir şey. İçinde de bir dolgu var.
Ben bu kokuyu biliyorum ama
O Sakura'nın kokusu herhalde ama. Hmm. Bunda bayağı acılık var bu arada. Hmm.
bu böyle kimse yiyemez bunu. Şey yapıyor. Şuraya doğru giderken acıtıyor değil mi?
Aa, acı. Bir tane ısırık alabildim. Bu en kötüsüydü. Kızılcık şerbetinde Doğa ne oldu? Yalıyı kaybetti mi elinden?
Etti. İyi oldu ona da.
<laughs>
O da sen kocan sana bir tane şey almış, ev almış. Bir de onu niye ipotek ettiriyorsun? Gidebilirsen gidersin, gidemezsen gitmeyi ver. Ne oluyormuş yani?
Evet.
Başkalarıyla aşk atamazsın ki canım. Allah Allah.
Ben izlemediğim için bilmiyorum.
Ben ona çok kızdım zaten. Çok kızgınım ben doğaya.
Yeni tadım ürünümüz böyle bir maçalı çikolata. Gofret gibi sanki, değil mi?
Hmm. Hı hı.
Nasıl?
Şu an için güzel gibi. Hmm.
Hmm.
<laughs> Aynı tepkileri veriyor olmamız.
<laughs> İçinde bisküvi kırıkları gibi bir şeyler var.
Bu gayet güzel.
İçim bayıldı.
Bayıldım. E senden ötürü. Allah Allah.
Hadi son son. Son olarak bir de şunu deneyelim. Dur önce gösterelim.
Peynir gibi gözüküyor böyle şey. Bu da yumuşak bir şey.
Hmm, bu da kek gibi bir şey. Hmm. Yutamayacağım mı? Bunun içinde soya unu varmış. Şeker, yumurta, beyaz fasulye ezmesi, makadamya fındığı, beyaz çikolata, matcha falan filan. Mm-mm. O soya unu herhalde bize çok farklı geldi. Zaten soy joy yazıyor ya.
Hmm. O soyayı sevmediğimiz bir şey mi? Gerçi bizim soya.
Ya da alışık olmadığımız bir şey. Bana böyle çok kimyasal gibi bir tat geldi.
Hı hı hı. Aynen aynen.
Yuttum ama ben de zor yuttum yani.
Hmm.
Mm-mm.
Zaten kokusundan böyle ben bir şey oldum.
Evet çok kötü. Bak ağzımda da en son onun şeyi kaldı.
Hmm.
Hmm, beğenmedim.
Keşke hiç ısırmasaydım ya. Kokusundan ben bunu yemiyorum deseydim. Çi- Gerçi yemedim.
Yutmadın zaten.
Yutamadım.
<laughs>
Ağzımda tadı kaldı ya. Üf, tamam.
Neyse arkadaşlar, matchalı ürünlerimiz bu kadardı. İçim bayıldı zaten matchadan. <laughs> Neyse ama faydalı bir şey sonuçta matcha. Ne kadar şekerli şeyler <laughs> yesek de. Belki faydası olur vücudumuza. <laughs> Neyse bundan sonra matchanın çayını içeriz. O sağlıklı, antioksidan.
Tamam ya. Daha başka kaldı mı senin şeylerin nedir? Deneyeceğin şeyler?
Matchalı bir şey kalmadı.
Hı,
Ama e, Japon atıştırmalıkları deneyeceğiz. O ayrı bir videoda.
tamam.
Orada tuzlu şeyler de var bol bol.
Tamam. Tamam bakalım. Bugün maça günüydü zaten değil mi?
Aynen, bugün matcha günüydü.
Sen kendin.
Saatte yedi buçuğa geliyor zaten.
Hı.
Açım ama belki bir şey yerim yani, söz veremeyeceğim. <laughs>
Valla ben hiçbir şey yiyesim yok yani. Ondan ye, ondan ye.
Şu an yok ama içim de bayıldı.
Za-
Tuzlu bir şeyler yemek istiyorum şu an.
Bir zeytin getir de zeytin yiyeceğiz.
Biraz atıştırıp günü kapatırız. <laughs> Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve takipte kalın. Japon atıştırmalıkları videosu gelecek. Orada çok fazla ürünümüz var. Hazır ol. O gün sadece onları yiyeceğiz. Yemek yemeyeceğiz. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım görüşürüz. Allah'a emanet olun.